LozanAnlaşması'nın on altıncı maddesi gayet sarihtir. bin dokuz yüz otuz altı yılı dönüm noktasını oluşturuyor. Bu adaları Yunanistan ne yazık ki silahlandırmaya devam etmektedir. Lozan Türkiye'nin taposu diyor muhalefet partileri.
Efendim iyi günler. Yeni Akit nokta com nokta tr ekranlarında e, gündemimiz Yunanistan'la yaşadığımız kriz ve sorunlar. E, yayın konuğumuz da Yeniden Refah Partisi Dış İlişkilerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı e, Sayın Doğan Bekin. E, Sayın Bekin aynı zamanda merhum Necmettin Erbakan Hoca'nın da e, uzun yıllar yol arkadaşlığını yaptı. Onunla birlikte e, mesai geçirdi. E, Sayın Bekin, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Efendim, Yunanistan'la yaşadığımız e, sorunla ilgili şuradan başlayalım. E, LozanAnlaşması'na göre bizim mavi vatandaki haklarımız nelerdir? Ki takdir edersiniz ki muhalefet partileri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı mavi vatanda, mavi sularımızda e, Türkiye'yi bir krize sokmakla suçluyor. LozanAnlaşması'nın detaylarından başlayalım efendim.
LozanAnlaşması'na aslında gitmek gerekir. Lozan'dan bu tarafa neler yapıldı? Yunanistan'ın bu konudaki adımları da çok büyük bir önem arz etmektedir. Şu anda Ege Denizi ve Akdeniz'de Yunanistan'la yaşanan sorunları salt belirli bir iktidara endekslemek de uygun düşmemektedir. Bu Türkiye'nin çıkarlarını önceleyen bir konu olduğu için her dönemde mutlaka hükümetlerin ana gündemini oluşturmuştur. Şimdi biliyorsunuz Temmuz yirmi ikide LozanAnlaşması imzalanırken burada çok önemli bir husus var. LozanAnlaşması'nın on altıncı maddesi gayet sarihtir ve on altıncı maddesine göre Türkiye ada ve kayalıklardan vazgeçiyor, haklarından, bu diğer haklarından vazgeçtiği anlamını taşımamaktadır. Ve bu LozanAnlaşması'nın on altıncı maddesinde bir ek hüküm mevcuttur. Ek hüküme göre iki ülke arasındaki, bu sadece Türkiye Yunanistan'la da şamil olan bir açıklama değildir. Eğer ki aralarında bir anlaşma söz konusu olursa bu on altıncı maddenin şeyini etkilemez. Yani özel bir anlaşma varsa o geçerliliğini aynen sürdürür. Ve Lozan'dan sonra karasuları üç deniz mili olarak öngörülüyor. bin dokuz yüz otuz altı yılı dönüm noktasını oluşturuyor.
Ve
Yani Yunanistan'la yaşadığımız krizin ilk başlangıç noktası bin dokuz yüz otuz altı.
bin dokuz yüz otuz altıdır. bin dokuz yüz otuz altıda Yunanistan tek taraflı olarak e, karasularının e, alanını üç milden altı mile yükseltiyor. Çok e, enteresandır ki bu e, atraksiyonu karşısında dönemin hükümeti sessiz e, kalıyor ve hiçbir e, bu konuda bir hamle karşı bir e, durum izlenmiyor. bin dokuz yüz otuz altıda ana altı mile çıkarmakla Türkiye neyi kaybetti? Onu kısaca burada vurgulamakta fayda var. Bir kere Yunanistan Ege Denizi'nin yüzde yirmi beşlik bir alanını kendi uhudesine geçirmiş oldu. Bu yüzde yirmi beş önemli bir noktadır. Ege Denizi'nin yüzde yedi kırk beşi Türk karasuları oluyor. Yüzde altıya çıkınca Yunanistan'ın yüzde kırk üç nokta altmış sekiz karasuları olarak genişliyor ve uluslararası açık deniz olarak da yüzde kırk sekiz seksen beş olarak ortaya çıkıyor. Şu anda ise Yunanistan biliyorsunuz uzun yıllardan beri bunu yüzde on ikiye çıkarma hamleleri yapmak istiyor bu sefer. Ve ilk hamleyi, en büyük hamleyi bin dokuz yüz doksan beş yılında atıyor. Bu hamle karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin tamamı bir deklarasyon yarat, yayınlıyorlar ve bu deklarasyona göre Yunanistan on iki mile çıkarması durumunda bunun casus belli olacağını, yani savaş ilanı anlamına geleceğini ifade eden deklarasyonu o zamanki meclis başkan vekili okuyor ve Yunanistan geri adım atıyor. Biliyorsunuz ki Türkiye için Akdeniz çok önemlidir. Çünkü bizim ticaret hacmimizin yüzde seksen sekizi deniz üzerinden yürütülüyor. Bu yüzde seksen sekiz deniz ticaret hacmimizin önemli bir kısmını, yani yüzde altmış beşi de Ege üzerinden yürütülüyor. Şayet yüzde on ikiye çıkarılacak olursa bu Yunanistan'ın Ege Denizi'ndeki hükümranlığının yüzde yetmişe çıkması demektir ve Türkiye bir adım dahi atamayacak bir duruma gelir. Burada
Yani Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere diğer muhalefet partilerinin e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı e, bizi orada bir krize sürüklemekte suçlamalarına siz itiraz ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
ben bin dokuz yüz otuz altıya vurgu yapıyorum. bin dokuz yüz otuz altıda Türkiye'de sessiz kalınması Yunanistan'ı cesaretlendirmiş ve asıl orada yüzde üçten yüzde altıya çıkarıldı. Daha sonra bin dokuz yüz altmış dörtte de biliyorsunuz bu Lozan Barış Anlaşması bütün maddeleri burada yer alıyor. Lozan Barış Anlaşması'na göre de on altıncı maddeye göre hükümranlık hakkını Yunanistan'a devrettiğimiz adaların silahlandırılmaması gerekiyor. Fakat bin dokuz yüz altmış dörtten günümüze kadar bu adaları Yunanistan ne yazık ki silahlandırmaya devam etmektedir. Ve şu anda büyük çoğunluğu silahlandırmış e, durumdadır. Bu e, şimdiki mevcut iktidarla olan bir sorun değil. Bu sorun bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze kadar süre gelen bir sorundur. Yunanistan tek taraflı olarak masa başı oyunlarla ve son dönemlerde de Avrupa Birliği'ni arkasına alarak taviz üzerine taviz koparma durumuna geçmeye çalışıyor. Yunanistan Türkiye'yi Akdeniz'de de dar bir alana sıkıştırma yoluna gitmektedir. Şöyle ki Avrupa Komisyonu'nun kararı olmadan oradaki yetkilileri harekete geçirerek Avrupa Birliği Komisyonu'na danışmanlık görevini yürütmekte olan İspanyol profesöre bir harita çizdirmek istiyor ve bu kendisi de Sevilla Üniversitesi'nde coğrafya bölümünde profesör olduğu için bu haritayı kendisine çizdiriyor ve bu haritayı kendi Yunanistan'la Güney Kıbrıs Rum yönetiminin hedeflediği alanlar ölçüsünde Türkiye'yi dar bir alana, Antalya Körfezi'ne sıkıştırma bir hamlesi yapılıyor. Buradaki Türkiye için öngörülen münhasır ekonomik bölge alanı kırk bir bin kilometre. Oysa Türkiye Libya ile geç bile kalınmış olmasına rağmen yaptığı anlaşmayla yüz seksen dokuz bin kilometreye bunu yükseltmiştir. Ve Sevilla haritası da hiçbir şekilde hükmü olmadığı halde bunu bir Avrupa Birliği kararı gibi Türkiye'nin önüne dayatmaya kalkışmaları e, yok hükmünde olmuştur Libya ile yapılan anlaşmayla. Zaten Libya ile Türkiye arasında yapılan deniz yetki alanı anlaşmasından sonra Yunanistan'ın karşı hamleyle Mısır'la böyle bir anlaşma yoluna gitmesi Türkiye'nin buradaki tezinin yüzde yüz doğru olduğu anlamını taşıyor. Bir de on iki mile çıkarma durumu söz konusu. on iki mille ilgili de kısaca bir açıklama yapayım. Bu konuda da çok büyük yanlışlıklar yapılıyor. Türkiye daha önce bin dokuz yüz seksen iki yılında Birleşmiş Milletler tarafından deniz hukukuyla ilgili yapılan bir anlaşma vardı ve Türkiye bu anlaşmanın tarafı değildi. Bu anlaşmayı imzalamamıştı. Bu bin dokuz yüz seksen iki anlaşmasına göre şöyle bir hüküm söz konusudur. Burada kesin bağlayıcı bir rakam söz konusu değildir. on ikinci maddenin bu Deniz Hukuku Anlaşması'nın üçüncü maddesi aynen şöyle diyor. Ülkeler karasuları genişliğini on iki mile kadar ilan edebilir hükmü öngörüyor. Yani burada kesin bir şerh söz konusu değildir. Bu da Türkiye'nin elini güçlendiren bir konudur. Yani Yunanistan'ın burada on iki milde diretmesi de bizzat Birleşmiş Milletler kararına göre de hiçbir şey ifade etmemektedir. Burada bir başka vurguyu da, madem ki söz konusu Lozan'dan başladık, Lozan'ın on beşinci maddesi de çok önemlidir. LozanAnlaşması'nın on beşinci maddesine göre Türkiye biliyorsun on iki adaları İtalya'ya bıraktı.
Evet.
Ve bu adaların içerisinde de şu anda Akdeniz'de bizim önümüzü e, perdelemeye çalıştıkları Meis Adası da söz konusudur. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabii uzak olduğu için adalar Türkiye'nin burnunun dibinde, İtalya buna Türkiye devretmeye kalkıyor. Fakat ne yazık ki o zamanki iktidar diğer ülkelerle sorun yaşamamak için bu adaların egemenlik haklarını kabul etmiyor. Oysa ki on beşinci maddeye göre İtalya bu adaları Yunanistan'dan değil Türkiye'den almıştır. Bakınız on beşinci maddeyi aynen okuyorum. Türkiye aşağıdaki adalar üzerindeki tüm hak ve senetlerinden İtalya adına vazgeçmiştir. bin dokuz yüz kırk beşten sonra İtalya bunları iade etmek istiyor adaları. Bunları kullanmak istemiyor. Kime verecek? on beşinci maddeye göre muhatabı Türkiye'dir.
Son olarak da şunu soralım. Ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, e, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar çok sert mesajlar verdiler ve e, kararlılıklarına devam ettiler. Yeniden Refah Partisi olarak e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin mavi sulardaki politikasını destekliyor musunuz?
Biz tabii e, Türkiye'mizin devlet politikasının her zaman arkasındayız. Bu da bir devlet politikasıdır. Bu hangi siyasi iktidar olursa olsun Türkiye'nin menfaatlerini gerekli kılan bu tip politikalarda her zaman duruşumuz bellidir. Ve her zaman da e, biz Türkiye'nin çıkarlarını önceliyoruz. Eğer ki Yunanistan'a dur demeyecek olursa Türkiye, yarın bütün Kıbrıs'ı isteyecek ve bütün Ege Denizi üzerinde de yeni haklar ihdas ederek bunları bizlere dayatacaktır. Biz madem ki Lozan Türkiye'nin taposu diyor muhalefet partileri, bu konuda da el birliği ederekten merhum Erbakan hocamızın başlattığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o dirayetli duruşu sergilemesi gerekiyor. Ve o dirayetli duruş sayesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bütün siyasi partiler Yunanistan'ı ihtarda bulundular. Eğer ki on iki mile çıkarmanız durumunda bu bizim milli menfaatlerimize aykırı olacaktır ve, ve bu casus belli, yani savaş nedeni olacaktır. Ve o gün bugündür Yunanistan buna cesaret edemiyor. Bundan sonra da biz Yeniden Refah Partisi olarak bu haklarımızın korunması sonuna kadar arkasında olacağız.